Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Yoruldum, bozoyu salarken üzerime sıçradı değerli dostlar. Ondan dolayı tam yaz gelecek derken
Tekrar kışa geri döndük. Kar yağışı başladı.
<laughs> aynen öyle değil mi işte?
Aynen de öyle.
Evet değerli dostlar. <coughs> Köy kesitlerine devam ediyoruz. Şöyle bozo da fıçı gibi oldu değerli dostlar, bakın. Bayağı büyüdü. Ne oldu oğlum, her çamur etti kendine. Ama bayağı yoğun bir kar var. Kar mı tipi mi karışık bir şey değerli dostlar. Böyle sulu bir şey. Allah'tan saman aldık. Planlarımıza göre hayvanları, eniştemin planlarına göre hayvanları salmaktı. Ne oldu enişte?
Salacaktık kısmet olsaydı, olmadı.
<laughs>
Yine de bırakacağız yani.
Bırakacağız da bu havada biraz.
Yok yok, yine de aşılarını yapalım ondan sonra. Karma aşılarını vuralım.
Bak şu şeyler olmaya başlamış. Şimdi topbaşlar var ya bak. Hayvan seviyor onları.
Görüyor musun yumakları bak.
He.
Burada bir tane yayarım ben onu.
<laughs> Köyün içinde ya, hiç götürme. Ha, buraya vur. Uğraşma fazla.
Birkaç tane fazla polorum var. Hepsini üzerine geçiririm birer tane.
<laughs> Bozo. Bozo. Şöyle biraz tam dedik değerli dostlar. Hayvanları salalım. Şöyle güzel bir Karademlik'te bir çay, bir yaban kahvaltısı yapalım dedik.
Yine de yapacağız yani.
<laughs> Niye öyle heyecanlı söyledin?
Yaban bizi beklesin yani.
<laughs> Hiç <laughs> yani hiç olmayacak gibi birden heyecanlandım. <laughs> Değerli dostlar, aynen. Değil o. İşte bunu içeride tutalı şey oldu ha, kendine geldi.
Kızım büyüdü.
Ha.
Ha kızım.
Hadi kızım hadi. Değerli dostlar şöyle sizlere bugünkü köy kesitlerini sunacağız.
Ayı geliyor ayı.
<laughs> Ay geldi. Bozo. Şimdi köpekler koştu. Köyümüzün efsanesi geri döndü. Tiyatro dursun değerli dostlar. Şöyle. Bozo. Ha. Ya oğlum ya. Bak şimdi bir tiyatro. Tiyatro ısırır bak ha.
Isırmasın seni.
O ısırmıyor da geldi sırtıma tırmandı, beni mahvetti.
<laughs> Nasıl olmuşlar? Ha, iyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yine askeri kamu.
Kardeşim biz teze geldik. Mesafeyi korumak zorundayız.
Tamam, mesafe korudu zaten.
Evet, mesafe korunacak.
Ha. Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
Biz gurbetten geldik. Dün geldik.
He.
Dün oradaki dostlarımızdan sana selam getirdik.
Aleykümselam. Çadıra gidelim, iki muhabbet edelim. Şimdi kapatayım şunu ben.
Evet.
Oradan devam ederim. Seninle iki muhabbet edelim.
Apap nasılsın Apap? Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ha, bir çadıra doğru.
Nasıl, iyisin? Vallahi geldik, karı beraber kar getirdik. Karıyı getirdik, karı da getirdik.
<laughs>
Şey, bu bahar aylarının ayarını da bozduk ya. Ya bu benim işlerimdir ha. Biz, mevsimler bize alışkındır.
Ha.
Geldiğimiz yerde karı mecbur göreceğiz. Biz kar görmeden bu ülke topraklara ayak basmayız.
Geçen sene de öyle oldu ha.
Geçen sene de aynı oldu. Hakikaten arabamla gelmiştim. Ulan üstümü başımı bastırdılar ha.
<laughs>
Öbürü de geldi sırtıma tırmandı.
Ama baya büyümüşler değil mi?
Ha maşallah büyümüşler. Abi damın küçüğüydü. Karın içinde gezemiyordu kışın ben giderken.
Aa.
Şimdi geziyor. Bak o çıkma benim üstüme ya.
<laughs> Aa. Ayıya baksana. Bu nasıl olmuş?
Ha büyüdüler, büyüdü.
Evet değerli dostlar.
Evet
Şimdi çardakta devam edeceğiz.
biz şeyde bunlar avaya gittik. Bu ufak kar vardı ya, tavşan avına gittik.
Ha.
Gezemiyordu.
Ha.
Hatta bir yerde kaldı, geri döndü getirdi.
Aynen öyle.
Evet, şimdi büyümüş.
Ciyaş. Sen pişmaniye getirdin mi pişmaniye? 10 gün sonra misafirine geleceğim. Yok, 5 gün sonra kısalttım ben.
Pişmaniye mi?
Yolda almadın mı, misafir geliyor.
O kadar sana bir şeker vereyim.
Ha.
Ben biliyorum sen huysuzlaşırsın.
<laughs>
Evet.
Ama niye bir tane?
O bir taneydi beni çağırdı. Ben bunun olduğunu bilmiyordum ki.
E ben dedim ki de ki eniştem seni çağırıyor diyor.
Tamam işte ya.
Yo yo.
He, yani yarısı sana yarısı ona bari.
He? Yarısını al, yarısını al. Ver.
Bende hastalık yok.
Teşekkürler.
Ama kurallara uygun olarak işte mecbur işte ara mesafe falan diyoruz.
Zaten bizim de korkumuz yok ki.
Al bir şey al, yeter işte. Çok bak hele.
Biz yolda 2-3 defa kontrolden geçtik.
<laughs> Ha?
Es kodu vardır. Ateşimize bakıyorlar. Tabii kimisi yol uzundur diye ateşi çıkıyor. Ama korona değil.
Anladım.
Adam diyor valla sen bir ateşin var ya diyor, sıkıldık tabii yol uzun. Ondan sonra benim acıktım, benim ateşim de çıkıyor.
He.
Ha.
Senin durumun kötü o zaman.
Ha, acıktım mı sinirlerim geriliyor ya, ateşim çıkar o zaman. Alay ki o zaman ölçmediler. Ha bunu da
Evet değerli dostlar, şöyle kar yağıyor, birazdan çardakta devam edeceğiz. Ne o, ne böyle cebinde gezdiriyor?
bak
Dezenfekte mi?
Yo, parfüm.
cobanın doğadaki sesinin
Heh.
yöneticisine Baki Bey'e güzel bir parfüm hediye ediyoruz.
Ha, teşekkürler, cansın sen ya.
Evet, bu güzel bir kokusu vardır. Bunu benim ufak oğlan Erkan var ya.
He.
Genellikle Erkan sana yolladı.
Sağ ol, teşekkürler.
Dedi kendi elinle teslim edeceksin Baki Bey'e. Senin programlarını izliyorlar tabii.
Evet. Çok teşekkürler tiyatro amcamıza, teşekkür ederiz.
Çok.
Değerli dostlar, biz tiyoş falan diyoruz, aramızdaki samimiyette tiyatro amcamız bizim o. Hiçbir zaman saygıyı kaybetmeyelim. Yorumlarda da lütfen diyoruz. Bazı densizler var, kendini bilmeyenler var.
Evet.
Yolculuğun nasıl geçti?
Böyle boş yorumlar yapıyorlar, lütfen diyoruz değerli dostlar.
Vallahi
Köyünüz nasıl?
Her zaman diyoruz.
yolculukta bu süreçte giderken neyse serviste giderken
Büyüklerimize saygıyı, küçüklerimize sevgiyi eksik etmeyelim. Biraz
Ama insanların da hayırlısı olsun Dursun Bey.
İnsanlarla güzellik oluyor.
Evet değerli dostlar. Tiyatro Dursun bugün geldi. Jilabayt Dursun. Jilabaytlar ne yaptın sen?
Celabaytları yine bana şey yapmışlar, dolandırıyorlar ya.
Niye?
Düzeltemedik. Onu 3 ay benden fazla para aldılar.
Ha. Şimdi kaç jilabayt?
Ben 5 cilabayt aldık.
Jilabayt 5 mi aldın?
Ha, ondan sonra yakayı daha da silemedik.
Ha.
Yok sen cilabayt almışsın. O da müracaat ettik, sildirdik.
He.
Yani müracaat ettik, sildirdik ya.
He.
Bize evet diyorlar, okey diyorlar, silmiyorlar.
Tamam tamam, otur sen, bir şey olmaz.
Evet.
Sen bu ara İngilizce de öğrenmişsin Jilabayt Dursun. Tiyoş.
İngilizcem biraz kuvvetlidir bu ara.
Ha. <laughs> Hele bir söyle bakayım.
He.
Kimde öğrendin İngilizceyi? Arkadaşlardan mı? Uluslararası mı takılıyor? Ne yapıyorsun?
Şimdi bu zıkkımda internet var ya.
He.
İnternette çeviri var, çeviri.
He.
Merak ettim, çeviri nedir? Çeviriyi merak ettik, ekledik.
He.
Şimdi bazı İngilizce, senin gibi değerli arkadaşlarım var İngilizce bilen.
He.
Telefon ediyorlar, öyle konuşuyoruz yurt dışında.
He.
İşte ne bileyim ta Filipin'e kadar uzanıyor.
Filip <laughs> geçen bana yes honey yazmıştı.
Yes, honey yani aşk demektir.
<laughs> Bal.
Ha, balım.
He, bal. <laughs>
Evet.
Hele bir İngilizce bir kelime söyle. Hele öğrendin mi hep?
Ya işte aslında honey, honey, bir de love.
O Y yapıyor. He. Ha, onu da öğrenmişsin.
Love, love tatlım.
Love da. O, sevgi demek aslında.
Evet.
Love.
Evet, sevgi, aşk demek. Evet.
He, love.
Neyse işte öyle bana lüzum olan şeyleri öğrenmeye merak ediyorum, öğreniyorum ama
<laughs>
işte zarar vermeyecek şekilde İngilizceyi de öğrendik aşağı yukarı.
Ama geçen şey yazmışsın. O Y.
Fazla dil iyidir yani.
He.
Bizim bak Kürtçe dilimiz var.
Anladım.
Ana dilimiz Kürtçe.
He.
Ondan sonra Türkçeyi biliyoruz güzel.
He.
Bu sosyal faaliyetlerde her çeşit insanla, bir de her çeşit insanla karşılaşıyorsun.
Bir de senin kendi dili.
Mesela ben Araplarda kaldım. Bu İngilizceyi oradan merak ettik. Öğrenmek zorunda kaldık. Arapların ikinci dili, yani bu Arapların ikinci dili İngilizce'dir.
Irak'ta Arapça öğrendin mi hiç? Dünya dili olarak geçiyor artık tiyatro ya.
Dünya dili yani orada İngilizce mecbur ben satış yapıyordum.
Sen He,
Böyle mecbur eşyaların ismini şu bu öğretmek zorundasın.
he,
Onları öğrendik tabii epey oldu.
he.
1982 ile 83 arası gitmiştim.
Ama şimdi şey diyor, şimdi daha yeni yeni Filipin, Nepal, uluslararası öğreniyorsun. Afrika'ya kadar uzanıyor senin kökleri.
Ya şimdi ben merak ediyorum. Herkesin kültürünü öğrenmeye çalışıyorum.
He,
Bu bir meraktır yani.
anladım.
Meraktan uzantılar çok.
Ama senin kilobaytların yetiyor mu onlarla görüşmeye?
Şimdi bu Cilabay'ın orada şey var. İstanbul'da Wi-Fi var. Wi-Fi.
He. <laughs>
Wi-Fi ile anlaşıyoruz. Fakat burada kısıklı hareket edeceğiz tabii.
He.
Burada da sana bağlanacağız.
Ben sana sınırsız internet sağlarım tiyatro.
Ha inşallah.
Aa, ama bana takılman lazım ama ben şimdi koyunların şey malın önündeysen sen de orada olman lazım.
Yok, şimdi bazı işlerimiz var. Toparlayayım.
Ha.
Şurada en az 20-25 günlük işim var benim burada şimdi.
Ha, bizim de var. Yani bak bak mesela
Geçmiş olsun, ne gibi bir işin var?
Tabii işim var yani. Ev işi bırak.
He.
Erkeklik işleri.
<laughs>
<laughs> şimdi ben malı götürdüm sana geleceğim.
Tabii gelir bakarız canım sana mal yalnız işte yalnız duramam yabanda ben.
<laughs>
Sen desen ki ben gideyim yemeğimi yiyeyim geleyim sen burada dur peşine gelirim.
Yok buradayım. <laughs>
Yani ben çünkü yabanda ayıda korkuyorum. Ayı bana rast geldi mi mezarımı eşir. Hiç daha sormaya gerek yok.
Bir mezar açarız canım.
O bir hastalıktır yani.
Yo orada götürür çay may orada sana bir de mangal yaparım. Bu şey karne çeken üstünde.
Kendisi aşçı ya.
Çehil'in orada mangal yeriz.
He bak orada.
Orada biz eskiden ne yapardık biliyor musun? O Çehil'in orada bizim güzel bir soğuk suyumuz var ya orada.
He. He.
Biz koyun güderdik.
He.
O zaman yaşlarımız epey büyüktü. Koyunları sağıyorduk. Öğle yemeğimizi yememiz için bir kalaylı taslarımız vardı.
He.
Pakır taslar. Bu pakır taslarda furu yapıyorduk. Yani kaymak yapıyorduk. Yani yabanda yiyeceğimiz kaymak.
He.
Yumurta götürüyorduk. İki tane yumurta kırıyorsun. Şöyle iki arkadaş beraber onunla ekmeğini yiyorsun. Karnını doyuruyorsun. Ondan sonra dönüyorsun. O soğuk suda biraz su içiyorsun.
He.
Ondan sonra yanakları kıpkırmızı oluyor.
<laughs> Evet değerli dostlar.
<laughs>
Tiyatro Dursun'da daha çok videolar sizlerle olacak. Köy kesitlerinde yer alacak değerli dostlar.
Evet.
Şimdi evet bugünlük böyle kesitler ara vereceğiz değerli dostlar.
Şimdi
Yani ne yapıyoruz? Köyde bütün gün ne yapıyoruz videosu değerli dostlar. Köpekler, köy halkı işte hayvanlar. O şekilde devam edeceğiz. Günlük.
günlük yaşantı.
Evet Tiyatro Dursun. Tiyatro Dursun bir şey söyler misin?
Günlük yaşantı diyorlar.
YouTube kanalımız.
Aşağı köyden de kimse geldi mi?
YouTube kanalımız da tabii
Abone olma.
evet yani abone olmak lazım. O Şahin'in parmak işi vardı.
<laughs>
Like diyordu o tabii.
Biz de diyoruz ki abone olun. Zaten abone olan oraya mecburi basacak yani. Onu daha söylemeye gerek kalmaz.
He. <laughs> Evet.
Evet.
Evet değerli dostlar, köy kesitlerine devam ediyoruz.
Bugün benim ikinci günümdür buraya geldim. Evet.
Evet.
Ama insanların da hayırlısı olsun Dursun Bey.
İnsanlarla güzellik oluyor.
Evet değerli dostlar. Tiyatro Dursun bugün geldi. Jilabayt Dursun. Jilabaytlar ne yaptın sen?
Cilabaytları yine bana şey yapmışlar, dolandırıyorlar ya.
Niye?
Düzeltemedik. Onu 3 ay benden fazla para aldılar.
Ha. Şimdi kaç jilabayt?
Ben 5 cilabayt aldık.
Jilabayt 5 mi aldın?
Ha, ondan sonra yakayı daha da silemedik.
Ha.
Yok sen cilabayt almışsın. O da müracaat ettik, sildirdik.
He.
Yani müracaat ettik, sildirdik ya.
He.
Bize evet diyorlar, okey diyorlar, silmiyorlar.
Tamam tamam, otur sen, bir şey olmaz.
Evet.
Sen bu ara İngilizce de öğrenmişsin Jilabayt Dursun. Tiyoş.
İngilizcem biraz kuvvetlidir bu ara.
Ha. <laughs> Hala bir söyle bakayım.
He.
Kimde öğrendin İngilizceyi? Arkadaşlardan mı? Uluslararası mı takılıyor? Ne yapıyorsun?
Şimdi bu zıkkımda internet var ya.
He.
İnternette çeviri var, çeviri.
He bu.
Merak ettim, çeviri nedir? Çeviriyi merak ettik, ekledik.
He.
Şimdi bazı İngilizce, senin gibi değerli arkadaşlarım var İngilizce bilen.
He.
Telefon ediyorlar, öyle konuşuyoruz yurt dışında.
He.
İşte ne bileyim ta Filipin'e kadar uzanıyor.
Filip <laughs> geçen bana yes honey yazmıştı.
Honey yani aşk demektir.
<laughs> Bal.
Ha, balım.
He, bal. <laughs>
Evet.
Hala bir İngilizce bir kelime söyle. Hala öğrendin mi hep?
Ya işte aslında honey, bir de love, love, love tatlım.
O Y yapıyor. He. Ha, onu da öğrenmişsin. Love'ı da. O, sevgi demek aslında.
Evet.
Love.
Evet, sevgi, aşk demektir. Evet.
He, love.
Neyse işte öyle bana lüzum olan şeyleri öğrenmeye merak ediyorum, öğreniyorum ama
<laughs>
işte zarar vermeyecek şekilde İngilizceyi de öğrendik aşağı yukarı.
Ama geçen şey yazmışsın. O ye.
Fazla dil iyidir yani.
He.
Bizim bak Kürtçe dilimiz var.
Anladım.
Ana dilimiz Kürtçe.
Ne?
Ondan sonra Türkçeyi biliyoruz güzel.
Ne?
Bu sosyal faaliyetlerde her çeşit insanla, bir de her çeşit insanla karşılaşıyorsun.
Bir de senin kendi dilin.
Mesela ben Araplarda kaldım. Bu İngilizceyi oradan merak ettik. Öğrenmek zorunda kaldık. Arapların ikinci dili, yani bu Arapların ikinci dili İngilizce'de.
Irak'ta Arapça öğrendin mi hiç? Dünya dili olarak geçiyor artık tiyatro olarak.
Dünya dili yani orada İngilizce mecbur ben satış yapıyordum.
Sen He.
Böyle mecbur eşyaların ismini şu bu öğretmek zorundasın.
He.
Onları öğrendik tabii epey oldu. 1982 ile 83 arası gitmiştim.
He. Ama şimdi şey diyor, şimdi daha yeni yeni Filipin, Nepal, uluslararası öğreniyorsun. Afrika'ya kadar uzanıyor senin kökleri.
Ya şimdi ben merak ediyorum. Herkesin kültürünü öğrenmeye çalışıyorum.
Ha,
Bu bir meraktır yani.
anladım.
Meraktan uzantılar çok.
Ama senin cilabaytların yetiyor mu onlarla görüşmeye?
Şimdi bu Cilabayit orada şey var.
İstanbul'da Wi-Fi var. Wi-Fi.
He. <laughs>
Wi-Fi ile anlaşıyoruz. Fakat burada kısıklı hareket edeceğiz tabii.
He.
Burada da sana bağlanacağız.
Ben sana sınırsız internet sağlarım tiyatro.
Ha inşallah.
Aa, ama bana takılman lazım ama ben şimdi koyunların malın önündeysen sen de orada olman lazım.
Yok. Şimdi bazı işlerimiz var. Toparlayayım.
He.
Şurada en az 20-25 günlük işim var benim burada şimdi.
Ha, bizim de var. Yani bak mesela.
Geçmiş olsun, ne gibi bir işin var?
Tabii işim var yani. Ev işi bırak.
He.
Erkeklik işleri.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben malı götürdüm sana geleceğim.
Tabii gelir bakarız canım. Sana mal yalnız işte yalnız duramam yabanda ben.
<laughs>
Sen desen ki ben gideyim yemeğimi yiyeyim geleyim sen burada dur.
Yok buradayım.
Peşine gelirim.
<laughs>
Yani ben çünkü yabanda ayıda korkuyorum. Ayı bana rast geldi mi mezarımı eşir. Hiç daha sormaya gerek yok.
Bir mezar açarız canım.
Hasta, o bir hastalıktır yani.
Yo orada götürür çay may, orada sana bir de mangal yaparım. Bu şey kanı çeken üstünde.
Kendisi aşçı ya.
Çehil'in orada mangal yeriz.
He bak orada.
Orada biz eskiden ne yapardık biliyor musun? O Çehil'in orada bizim güzel bir soğuk suyumuz var ya orada.
He. He.
Biz koyun güderdik.
He.
O zaman yaşlarımız epey büyüktü. Koyunları sağıyorduk. Öğle yemeğimizi yememiz için bir kalaylı taslarımız vardır.
He.
Pakır taslar. Bu pakır taslarda furu yapıyorduk. Yani kaymak yapıyorduk. Yani yabanda yiyeceğimiz kaymak.
He.
Yumurta götürüyorduk. İki tane yumurta kırıyorsun. Şöyle iki arkadaş beraber onunla ekmeğini yiyorsun. Karnını doyuruyorsun. Ondan sonra dönüyorsun. O soğuk suda biraz su içiyorsun.
He.
Ondan sonra yanakları kıpkırmızı oluyor.
<laughs> Evet değerli dostlar.
<laughs>
Tiyatro Dursun'da daha çok videolar sizlerle olacak. Köy kesitlerinde yer alacak değerli dostlar.
Evet, evet.
Şimdi evet bugünlük böyle kesitler ara vereceğiz değerli dostlar.
Şimdi
Yani ne yapıyoruz? Köyde bütün gün ne yapıyoruz videosu değerli dostlar. Köpekler, köy halkı işte hayvanlar. O şekilde devam edeceğiz. Günlük.
günlük yaşantı.
Evet Tiyatro Dursun. Tiyatro Dursun bir şey söyler misin?
Günlük yaşantı diyorlar.
YouTube kanalımız.
Aşağı köyden de kimse geldi mi?
YouTube kanalımız da tabii
Abone olma.
evet yani abone olmak lazım. O Şahin'in parmak işi vardı.
<laughs>
<laughs> Like diyordu o tabii. Biz de diyoruz ki abone olun. Zaten abone olan oraya mecburi basacak yani. Onu daha söylemeye gerek kalmaz.
<laughs> Evet.
Evet.
Evet değerli dostlar, köy kesitlerine devam ediyoruz.
Bugün benim ikinci günümdür buraya geldim. Evet.
Dostlar, evet, kesitlerimize devam ediyoruz. Hayvanların içindeyiz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle.
Uğraşıyoruz değil mi işte?
Evet.
Kolay gelsin. <laughs>
Uğraşıyor şimdilik.
Evet değerli dostlar. Şimdi gübreleri falan toplayıp atıyoruz. Evet kızım Ejder. Şöyle hayvanlarımızı böyle suya falan bırakacağız şimdi işte. Böyle köyü parça parça sizlere yaptığımız şeyleri gösteriyoruz. Bütün gün ne yapıyoruz aşağı yukarı. Böyle kesitlerle kısa kısa sizlere
Senden konuşmuyor, yapma.
sergiliyoruz. Hangisi de konuşmuyor işte?
Arap'la.
Niye?
Hem tekme attı hem kafasıyla vurdu.
Arap. Yoksa enişte yüzünü bakıyor sana ama bak.
Gel kızım.
<laughs>
Gel. Gel. Tamam.
Tamam barıştınız herhalde işte şimdi.
He.
<laughs> Ama o senin kaşıman için yapıyor. Bak ilgilenmedin ya sen girerken. O ondan trip yapıyor sana. Evet değerli dostlar. Ben enişte kafa tutma attı böyle şey. Piki attı. Şöyle. Bu da yakında doğacak değerli dostlar. Değil mi kızım? Şöyle. Bir tane de şurada var aynen bu şekil. Şş. Ne oldu? Ejder. Şunlar var değerli dostlar. Yakın doğuracak olanlar. Ne yapayım ben de şunu atayım değerli dostlar. Ondan sonra hayvanları bırakacağız. Elektrikler de sabah kar yağdı, şimdi hava da düzeldi. Devam edeceğiz değerli dostlar. Şimdi kafileyi çıkarttık. Bu biraz var, yaramazlar var bunların içinde. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Kardeşin içeride senin. Bak bak enişte bak. Evet dostlar, şu çok aksi. Gerçekten kaçmak için her yolu deniyor. Bazen en son içiyor, bazen oyalanıyor suda. Ama ayrı bir güzellik değerli dostlar. Bakar mısınız şöyle? <laughs> Birazdan sen oradan at. <laughs> O yandan aşağı kaçmaya çalışır. Evet, bunlar şöyle göster. Hadi kızım, hadi. Enişte bu da sanki hamile gibi duruyor ha. Ha? Ondan mı yoksa memeler küçük ya. Bir fazla bir artı yok ama. Şu bana bakan da hamile değerli dostlar.
Git git, kardeşin içeride, kaçma yeltenme sakın. Kaç. Ejderha baksana. İneğin adı Ejder değerli dostlar gerçekten. Ejder taktık. Hadi kızım geri git hadi. O da hamile, ağır gebe değerli dostlar. Montofon o. O benim Arap şey montofon kırması değerli dostlar. Montofon bu. Yani bu yörenin hayvanı. Bunlar hep, ben bunları sağdan soldan topladım değerli dostlar. Hani Kastamonu'na kadar uzanıyor kırmızılar falan, simentallar. Yani tabi bu arada bir tane de öldü değerli dostlar. Bir tane çok güzel bir düğen vardı. Öldü. Maske de takmıştık adına. Gerçekten işte bazen kayıplar, hadi bazen kayıplar veriyoruz. Hayvan acı çekti, üzüldük. Yani ondan dolayı hepsi değerli dostlar olabiliyor yani. Ama işte can diye bazen bana diyorlar ki et yemiyorsun falan filan. Et yememeyle bir alakası yok değerli dostlar. Alışıyorsun yani, hayvan senin hayvanın. Alışıyorsun, 24 saattir neredeyse beraber geçiriyorsun. Bir sevgi bağ oluşuyor arada değerli dostlar hayvanlarla. Bağ oluştu mu da ben mesela şahsen hiçbir tanesine kıyamıyorum. Hani ona bir et olarak düşünemiyorum yani. Gerçekten düşünemiyorum. Kıyamıyorum yani. Çünkü evlat gibi oluyor. Seninle beraber zaman geçiriyor. Hepsini ayrı ayrı tanıyorsun. Ayrı bir sevgi oluşuyor insanda. Kıyamıyor insan. Bak kaçma. Bak bak bak. Biliyorum ben. Ben biliyorum kaçacak. Her gün aynı yaptığı şey. Sen bir yürü bakayım Nazlı. Bunun adı Nazlı değerli dostlar. Manken gibi yürüyor podyumda sanki. <laughs> Hadi dostlar şöyle sizlere sunduk. Hadi. Haydi. Evet değerli dostlar, köy kesitlerine devam ettik bir şekilde. Sizlere gösterdik. Köpeklerimizi gösterdik. Yaşamı gösteriyoruz. Doğayı gösteriyoruz. Yüreğinizde her daim umut olsun değerli dostlar. Bugünkü köy kesitlerimiz de böyle, sevgiyle kalın. Şöyle. Kızım.